Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bizim yazdığım orada kısa yürüyüş turları yapacağız. Yani kısa yürüyüş turu yapacağız. Üst kısımlara geçeceğiz. Aslında gösterecek pek bir şey yok. Bir de sahile gideceğiz ama ben bunu yapıyorum. Çünkü her zaman gibi içerik bulamadım. O zaman hadi başlayalım videomuza, çok uzatma. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi sahile doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Gerçekten bu çok anlamsız bir içerik oldu. Ben de farkındayım ama arkadaşlar ne yapacaksınız? Çaresizlik vallahi, ne yapıyor o kadar on yıldan beri video çeken YouTuber'lar, bu konuda hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, gitmemize az kaldı sahile. Ay bir de şimdi size bir şey anlatacağım yolda. Arkadaşlar biliyor musunuz, benim akşam vlog videomda ben konuşurken bir çocuk, ben hani video çekiyorum ya, kendi ünlü oldu zannetti. Tabii haberi yok ki Deniz Ilgaz'ın bin tane abonesi var. Tabii ki de arkadaşlar bu arada bin aboneye de hiçbir şekilde küçümsemiyorum ama hani böyle bir milyon abonem falan oldu zannedip fenomen oldum diye bağırmaya başladı. Çok korkunçtu. Sanki çok farklı bir şeymiş gibi arkadaşlar. Sahilimize indik ama şu an farklı olan tek şey dalganın sanki Ekim'miş gibi ta buralara kadar gelmesi. Bu arada arkadaşlar bu videomu da adminim çekiyor, çoğu videoda olduğu gibi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü konuşmak istemiyor kendisi. Bakın arkadaşlar ya, voleybol oynuyorlar bunlar. Ben voleybol hiçbir şekilde oynayamıyorum. Berbat oynuyorum. Şurada da gördüğünüz gibi gelenler var. Gidecekler inşallah. Çok kalabalık oldu çünkü buralar.
I get up, time is barely on our side.
Üstüm oldu sırılsıklam. Zaten insanlar bana sanki deliymişim gibi bakıyorlar. E tabi ben de Çanakkale'de kendi başıma yani açıkçası video çeken birini görsem ben de deli zannederdim. Olsun arkadaşlar, sizin için değer. Şöyle kenarlarını göstereyim sahilin. Böyle gösterecek pek bir şey yok aslında. Hadi şimdi üst sokaklara gidelim hep beraber. Arkadaşlar şu anda üst sokaktayız. Ee, size gösterebileceğim şey buradaki güzel deniz manzarası ama asıl göstermek istediğim şey arkadaşlar. Bu arada e, çok özür dilerim arkadan gelen rüzgar sesinden dolayı, benim elimde değil. Şu arkadaşlar, yalı yavrusu deprem konutları. Yani nasıl deprem konutuysa pek anlayamadım ama arkadaşlar bildiğiniz bunlar villa. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Buradan videomu çeken adminime çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın canlarım.